Merhaba arkadaşlar. Ben Eyüp Oyunda'n Furkan. Bugün sizlerle gördüğünüz gibi bir video çekiyorum. Normal bir video gördüğünüz gibi. Arkadaşlar video gelmiyor biliyorum. Ama çok kötü bir durum oldu. Kolumu kırdım arkadaşlar. Yani kırdım demeyeyim de çatladı kem bir kemiğim çatladı arkadaşlar. Çok kötü bir durum bu. Yani inanamazsınız yani. Hmm. O yüzden video çekemiyorum arkadaşlar. Bunu da bilginize sunmak için bu videoyu çektim. Ama arkadaşlar önceden çektiğim bir video var. Ona atabilirim yani. Bilmiyorum. Şimdi doktora falan gidiyorum. Video çekemiyorum zaten. Yani elim böyle oyun oynarken elim pırtıyor bildiğin. Pırtıyor. O yüzden e, video çekemeyeceğim arkadaşlar. Özür diliyorum şimdiden. Kendinize iyi bakın. İyi günler, iyi, iyi günler, iyi oyunlar. Yorumlarınızı bekliyorum yani. Nasıl bir şey oldu sizce, bekliyorum. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere.